Şemikler semtinde bulunan Gediz Elektrik Dağıtım A Ş'ye ait tahsilat veznesine bere ve atkıyla yüzünü gizleyip giren hırsız, önce tahsilat veznesinde görevli kadını biber gazı sıkarak etkisiz hale getirdi. Soyguncu yaklaşık on dört bin beş yüz Türk lirası parayı aldıktan sonra sokak aralarına doğru kaçarak kayıplara karıştı. Vezne görevlisinin durumu bildirmesi üzerine olay yerine gelen polis, güvenlik kamerası kayıtlarına bakmak istedi. Güvenlik kameralarının uzun zamandır çalışmadığını öğrenen polis, çevrede bulunan iş yerlerinin güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyerek soyguncunun eşkalini belirledi ve zanlıyı yakalamak için geniş çaplı arama başlattı.